Ah, merhaba Levent Bey.
Merhaba.
Yoğunluktan sizi kutlamayı unuttum.
Sağ olun da neden?
Figen Hanım için. Hani şu balkondan düşünce pelvis bölgesine korkuluk saplanan hasta.
Hı hı, evet. Daha sonra beyninde tümör olduğunu fark etmiştik.
Çok başarılı bir ameliyattı. Sadece o değil. Daha önce yaptığınız bütün operasyonları inceledim. Hastanemizin en başarılı cerrahlarından birisiniz.
Ben elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Yalnızca...
Levent Bey, buyurun. İstediğiniz dosya.
Teşekkür ederim Duygu. İzninizle.
İyi çalışmalar. Duygu Hanım, nasıl gidiyor cerrahi asistanlığı bakalım? Alışabildin mi hocalarına, arkadaşlarına?
Tabii Sayın Başhekimim. Ne kadar uyumlu bir insanımdır bilirsiniz.
3043'teki hastanın pansumanıyla da ilgilenmeyi unutma.
Peki efendim.
Hadi bakalım bıyıklı. Şimdilik bu kadar.
Duygu!
Efendim Ahmet.
Arslan Bey'in Amerika'daki konsorsiyuma birlikte gitme teklifini geri çevirmişsin. Yani eğer kararın kesinse ben gönüllü olayım diyorum.
Bence bir sakıncası yok.
Sağ ol. Çok sağ ol.
Gir.
Arslan Bey, sizi ne kadar takdir ettiğimi biliyorsunuz. Siz sadece bu ülkenin değil, dünyanın en iyi plastik cerrahlarından birisiniz.
Tamam, tamam. Bu yıkama yağlama işini kısa keselim istersen. Söyle, ne istiyorsun?
Yani ben haddim olmayarak diyecektim ki şu Amerika'daki konsorsiyum var ya.
Anlaşıldı. Bu konuyu düşüneceğim.
Sahi mi?
Evet. Ama bir şartla.
Tamam, kabul ediyorum.
Dur bakalım. Daha senden ne isteyeceğimi bilmiyorsun.
Bu konsorsiyuma gitmek için her şeyi yaparım Arslan Bey.
Ben de bunu duymayı bekliyordum. Bak bıyıklı. Çok güzel bir hanım için çok özel bir sürpriz hazırlamak istiyorum.
Yine mi?
Ne dedin? Duyamadım.
Ha, hiç canım, ne diyeceğim ben?
O zaman devam edelim. İstersen işe yarın gece anestezi barda 2 kişilik güzel bir masa ayarlayarak başlayabilirsin.
Peki Arslan Bey.
Aa, yalnız isteklerin bununla sınırlı kalmayacak bilesin.
Tamam.
Ne duruyorsun hala? Bir an önce işe koyulman gerekmiyor mu? Mesleki geleceğin bu organizasyona bağlı, unutma.
Hiç unutur muyum? Ben gittim bile.